Barış Bey kolay gelsin. Ne yapıyorsunuz?
Vallahi çalışıyoruz Sergen'cim, hoş geldin. Şimdi yeni skuterlarımız geldi. Bunları kontrol ediyoruz. Burada aynı zamanda ikinci el skuterımız var biliyorsun.
Evet.
Uzun zamandan beri elektrikli scooter yani e-scooter'da hizmet veriyoruz. Hem tamiri hem alımı hem de satımı. Bu ara Hi-Free popüler bir ürün. Seviyoruz Hi-Free G1 modeli. Adetli olarak aldık, stoklarımızda var.
Bayağı da bir scooter var.
Eğer isteyen, ilgi duyan, seven varsa bizden gelip teknik destek, sürüş eğitimi, sürüş bilgileri, işte nasıl kullanmam lazım, kaç kilo binmek lazım, iki kişi binilir mi, yağmurda kullanayım mı gibi gibi soruların da cevabını alarak bizden elektrik scooter alabilirler Sergen'cim.
Peki bunların garantisi ne kadar?
Kanunen bunlar 2 sene garantili. Ama yağmurda ıslanmayacak, sıvı teması almayacak, işte iki kişi binmeyecek, yokuş aşağı, yokuş yukarı fazla zorlanmayacak gibi gibi püf noktaları var. Nazik kullanmak gerekiyor, kimseye vermemek gerekiyor. Kanunen dediğim gibi 2 sene garanti kapsamında olan ürünler. Yani fatura kesim tarihi itibariyle 2 sene garantisi var.
İki kişi bindiğini nerede anlıyorsunuz?
Motor çok fazla zorlanıyor, ısınıyor. Onu tabii motor açtığımızda anlıyoruz. O bakır rengi artık siyah siyah oluyor. Tabii teknisyen de bunu birkaç tane cihazı var. Onlarla ölçümleyip iki kişi binmiş mi binmemiş mi anlıyor. Daha doğrusu iki kişi bindiğini kimse anlayamaz. Fakat motor yani cihaz zorlanmış mı zorlanmamış mı onu anlayabiliyoruz. Genelde bu zorlanmada iki kişi binmekten ya da çok uzun süre ağır kilo ile taşımaktan oluyor.
İkinci el nasıl alıyorsunuz? Güvenilir mi yani? Ya da almak isteyen güvenebilir mi?
İkinci eli alırken tabii yani zaten teknik servis olduğumuz için özellikle Xiaomi'lerde A'dan Z'ye en küçük vidasına, en küçük parçacığına kadar bizde var. Olaya çok hakimiz. Çok fazla para harcadık. Çok fazla elimize scooter kaldı. Zarar ettik derken derken yıllar içerisinde scooter'da oldukça iyi bir deneyime sahibiz Sergen'cim. O yüzden çok iyi kontrol edip öyle ikinci el alıyoruz. Bizi üzecek ve kullanıcıyı üzecek scooter'ları almıyoruz. Ne gerek var? Zaten bu işi bilerek yapıyorsak bizi üzecek modellerden, ürünlerden kaçınmak gerekiyor. Boşu boşuna vakit kaybetmeyelim. Vakit kıymetli, vakit değerli. Kodluyoruz. İşte ikinci el 1125 numara. Bak böyle yaklaş. 1108 numara. Hepsinin kimliği var. Aşağıda Excel dosyasında ve programda tutuluyor. Ondan sonra satışını gerçekleştiriyoruz. Çoğu scooter kullanıcısı maalesef orijinal şarj aleti, yani orijinal elektrikli scooter şarj aleti kullanmadığı için mağdur durumda. Şimdi sorunu alayım.
Neden bu kadar Hi-Free var? Neden başka bir marka yok?
<clears throat> Vallahi Hi-Free'ye inandık, güvendik. İyi cihaz. O yüzden böyle bir alım yaptık.
Hi-Free iyi bir cihaz yani.
Evet.
Önerirsiniz.
Kugoo G2 Pro, Hi-Free G1. Bunlar iyi cihaz. Xiaomi de iyidir. Xiaomi, Kugoo G2 Pro, Hi-Free en sorunsuz cihazlardan bir tanesidir dostum. Bir de Cybersoul X3 Pro. Onu da özellikle tavsiye ederim. Cybersoul X3 Pro mesela bu Hi-Free 17.500 lirayken Cybersoul X3 Pro şu anda 11.000 lira. Ama bana göre Hi-Free ile kafa kafaya kapışabilecek amortisörü olmadığı halde iyi bir ürün.
Şimdi bize servisi gösterebilir misiniz?
Tabii böyle çıkalım.
Şimdi burada arkadaşlarımız var. Teknik servis kabul departmanı. Teknoway diyerek telefonu açıyor. Hurşit Ender Yusuf Bey cep telefonu veya elektrik scooter ürünü her neyse ona göre bir anlıyor. Mesela diyor ki işte nesi var? Ekran mı değişecek, pil mi değişecek? Mesela dinleyelim, iPhone 8 Home tuşu mu değişecek diyor. Ona göre atölyeleri dağıtıyor. Eğer elektrikli scooter tamiri ihtiyacı varsa bu katta teknik servisimiz buraya veriyor. Cep telefonu ise üst katta, cep telefonu cam değilse bir üst katta gibi gibi. Bunlar yani topu göğüslüyor. Ürün nereye verecekse oraya dağıtıyor. Kaydını alıyor. Mutlaka iletişim numarası alıyor. Fiş veriyoruz. Ondan sonra kullanıcıya diyoruz ki abi işte beyefendi, hanımefendisinin cihazına bakıldı. Şu kadar masraf var. Uygun görürseniz yapacağız. Karşı tarafta yani son kullanıcı uygun görürse cihazın tamir işlemine başlıyoruz. Bitince yine arıyoruz. Bazen arayamadığımız da oluyor yoğunluktan. Kullanıcı bizi arıyor. Bazen kullanıcı bizi arıyor, oraya ulaşamıyor vesaire. Yoğunluktan dolayı oluyor. En nihayetinde bu şekilde sağlıklı bir işlem yaptığımıza inanıyoruz dostlar.
Şimdi servisi gösterebilir miyiz?
Tabii böyle böyle. Bak mesela bunlar, for example. Bunlar hazır, onay alınmış kullanıcıya ait scooterlar. Yani bunlar üçüncü kişinin scooterları. Hepsi gelecek. Diyecek ki benim scooter'ım hazırdı. Ben arandım. Ondan sonra ödemesini yapıp scooter'ımı teslim almak istiyorum diyecek. Buradan gelip alacak. Mesela şu anda organik bir teslimat var diye düşünüyorum. Evet, hatta beyefendi kendi scooter'ını tanıdı. Şu anda ödemesini yapıp alacak. Nesi varmış bunun?
Kaliper değişimi, fren tel değişimi.
Güle güle kullanın. Burası büfemiz, Nescafe'miz, kahvemiz vesaire. Self servis. Kendiniz içecek alabilirsiniz. Servisimize bakıyoruz. Kimse var mı? Evet, güzel. Şu anda bir anakart tamiri yapıyor teknisyenimiz. Anakart tamiri, entegre tamiri genelde elektrik skuterı çok zorlayan bir hadisedir. Çok zorlayan bir tamir deneyimidir. Bunda da iyiyiz. İşte böyle bu olmaz, bu çöp denilen elektrik skuterı yaptığımız ve teslim ettiğimiz ve müşterinin inanamadığı sahneleri çok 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 kez yaşıyoruz Sergen'cim.
Teşekkür ederiz. Ekstra söylemek istediğiniz bir şey var mı?
Vallahi ekstra elektrik scooter yeni başladı. Yeni bir dönem, yeni bir çağ. Daha bir 15-20 sene gider diye düşünüyoruz. Lütfen nazik kullanın, kimseye vermeyin, dikkatli kullanın. Takıldığınız yerlerde bizden destek alabilirsiniz dostlar. Başka bir içerikte görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kanalı takip etmeyi unutmayın. Sağlıcakla kalın.